26, 21, 28, 29, 30. Aa! Ebe! Ebe.
Buğlem ebeledi. Bakalım Devin nerede? Ali Kağan, Devin nerede?
Ben Devin'i bulacağım. Ben Devin nerede bana söyle.
Bilmiyorum. Sen bulacaksın. Arkadaşlar merhaba. Saklambaç oynuyoruz.
Devin! Devin ben sobeledim.
Evet, Ali Kağan Devin'i buldu.
Tahmin etmiştim. Evet. Demin ben sobeledim.
Ben sana
Devin orada olduğunu tahmin etmiş. Devin sen ebelendin.
Şimdi Devin sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5.
Saklanın çocuklar.
Sağım, solum, sobe, saklanmayan evet. Buğlem, evet.
Buğlem nasıl gösterdin kendini?
Saçını gördüm.
<laughs> Evet, Ali Kağan nerede acaba?
O da sanırım şu taraf. <laughs>
Kedimiz de burada bize oyun yapıyor. Merhaba. Sen ne yapıyorsun öyle? Sevdirecek mi kendini? Sev beni diyor Buğlem. Ali Kağan ebeledi.
Hadi Allah patisi elime dokunacaktı.
<laughs> Buğlem şu an sen ebesin. Sıra Buğlem'de.
Buğlem ebe.
Buğlem ebelendiği için o sayacak. Öyle değil.
Ve Devini ebe.
<laughs>
Bir yer bulamadım.
Devin ebelendi. Sıra Ali Kağan'da. O kadar uzağa gitmiş olamaz. <laughs> Oo, mahsus mu yaptın? Kalk. Bir şey oldu mu oğlum? Aferin.
Alikan, ikiniz de sobeledim.
Şimdi taş kağıt makas yapın.
Ben Devin'in gülümseyim.
Devin'le Ali Kağan taş kağıt makas yapsın.
Tamam ne? Odunmuş. Yaprak girmiş ayağım.
Ali Kağan sen şimdi Devin'le birlikte taş kağıt makas yap.
Taşı yıkata.
Hayır, daha yapmadık.
Taş kağıt makas.
Taş, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım.
Evet. Ali Kağan ebesin. Seni bekliyoruz. Hadi Ali Kağan. Say.
Bitti.
Bitmedi.
90'a kadar saydım ya.
Hayır olmadı. Tekrar baştan.
Saklanmış yani.
Kime ebeledin?
Haksızlık yapmadım ha. Hayır, siz saklandı mı?
Çok yakına saklanmışsınız. Tamam, şimdi Devin'le Buğlem taş kağıt makas yapsınlar.
Alikan bir daha. Taş, kağıt, makas.
Ben kırdım, sen öz.
Haydi Buğlemciğim.
Bir, iki.
Ali Kağan'ı arıyorlar şu anda. Ali Kağan yok. Ali Kağan neredesin? Arkadaşlar Ali Kağan'ı kaybettik. Sen gördün mü Ali Kağan'ı? Gördün mü Ali Kağan'ı? Görmedin mi? Ne oldu?
Alikan yok.
Buradadır kızım. İyi bir yere saklanmış demek ki. Arayın.
Yok artık ya.
Şöyle bakalım şuralara doğru.
Ben baktığımda o tarafa doğru hızlıca koşuyordu. Dümdüz o tarafa gitmişti.
Gerçekten mi?
Hep dümdüz gitti.
Devin, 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 Devin.
Ali Kağan!
Şu taşlıklardan koşu koşu gidebilecek.
Ali Kağan!
Alikan, gel Devin. Alikan yok Devin. Anne.
Efendim?
Nerede?
Bilmiyorum. Ali Kağan.
Devin koş. Hayır. Koş Devin. Sen neredesin?
Ya neredeydi ya?
Neredesin? Hemen söyle. Hemen söyle.
Ali Kağan bizi korkuttun ama.
Bir dakika.
Evet.
Nereye gittin? Hemen.
Çok korktuk değil mi Devin?
Evet. Ben bile korktum ya. Benim kardeşim olmasın ben de korktum.
Evet.
Nereye gittiğini bul. Ali Kağan söyledi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arabaların olduğu yere geçmek yok.
Aa bak şuradaymış.
Parka geçmek yok.
Gelin anne gel. Buradaydı.
Bak çok korktuk ama Ali Kağan.
Ali Kağan bak.
Parka geçmek yok, tamam mı?
Anne var.
Parkın bu tarafına, arabaların olduğu yere geçmek yok.
Anne bak garaja geçmek.
Hayır, yok işte bu tarafa geçmek yok.
Anne biz araba hareket ederken.
Hadi düşün önüme. Bence şimdi şey oynayalım mı?
Tamam mı? Anne var.
Burada kedicik var bir tane. Bu benim kedim. Yaklaşmıyor musun ya?
Hani bir oyun vardı ya Buğlem.
Ne?
Bakın söz.
Ya.
<laughs> Korkuttun Devin'i.
Yapma.
Hani Buğlem bir kişi arkasını dönüyor. Arkadakiler bir adım söylüyor.
Ben üstüme tükürdü ama.
Aa, kutu kutu pasta.
Hayır hayır, o değil.
Şey.
Üstüme tükürdü.
Ali Kağan özür dile devinden. Yanlışlıkla oldu o.
Şey mi, komşu komşu saat.
Evet.
He he he, komşu komşu saatin kaç oynayın hadi.
Yalnız tilki tilki o.
Olur mu?
Komşu komşu değil.
Tilki tilki de var, komşu komşu da var.
Tamam, tilki tilki deriz. Hadi bakalım.
Benim. Komşu komşu saatin kaç?
Geçin bakalım.
Git.
Ya da ben tilki tamam.
Tamam.
Çirkin bebek sensin demek.
Tilki tilki saatin kaç?
Bir.
Tilki tilki saatin.
Bir dakika, bir dakika. Birileri bir değil, üç adım attı.
Bir attı, bir bir. İkisi birden attığı için sana öyle geldi. Evet Devin.
Sen baştan.
Devam ediyoruz.
Tamam baştan.
Baştan alıyoruz.
Komşu komşu saatin kaç?
0.
Ama bir dakika.
Tamam, sıfırda adım atmıyorsun Buğlem. Tekrar soruyorsun.
Tilki tilki saatin kaç?
3.
Tilki tilki saat. Tilki tilki saatin kaç?
1.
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 Ya!
Ya!
<laughs>
Hayır öyle.
Ya zıplamayın ama kolumu sürttü.
Kolu acıdı ama. Biraz yavaş olun.
Ne yapalım? Nasıl zıplayacağız tilkiye?
Dokun, benim bildiğim tilkide dokunuyorsun, üstüne atlamıyorsun.
Ama bizim bildiğimizi atlıyorsun. Tam dokunurum. O zaman bak.
Hadi şimdi kim geçiyor?
Ben kaydırakta böyle kayken benim bu yayımı kaydırak çekiyordu.
Ben.
Ve çok acıyor. Ben.
Hadi Buğlem tilki oldu şimdi.
Bu sefer de ben bu oyunun üstüne atlayacağım.
Ama komşu.
Hadi komşu komşu.
Komşu komşu saatin kaç?
5 adım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ya!
5 dedi, 5 nereye gidiyorsun? <laughs> Ali Kağan.
Komşu komşu saatin kaç var?
10.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Buğlem sen hemen bitirdin oyunu.
Bu sefer ben.
1.
Ben neyim? Ben deveyim. Deve deve.
Devin, Devin. Şuraya koysana.
Deve deve saatin kaç? Deve deve.
Niye?
Tamam anneciğim, sen bırak. O öyle taşımak istiyor.
Diyeceksiniz ki deve saatin kaç?
Hayır.
Hayır ben deveyim.
Deve deve saatin kaç?
Deve deve.
Hayır.
Sadece deve.
Hayır. <laughs> Deve deve saatin kaç?
Ali Kağan hadi anne.
0.
Deve deve saatin kaç?
0.
Deve deve saatin kaç?
0.
Dev Kaplumbağa kaplumbağa saatin kaç?
0.
Ya olmaz ama.
Ali Kağan yürüsünler biraz artık.
Eşek eşek saatin kaç?
Eşek eşek.
<laughs>
Söyle saati.
Beşlik beşlik kaç saatin kaç?
Oynuyor. 10 dedi.
10 dedi, yürüyün.
1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7.
<laughs>
Ya öyle bir şey yok.
Öyle.
Yok.
Size yaklaştın, siz onu ebelemeden o size ebelerse oluyor.
Şöyle. Komşu komşu saatin kaç diyeceğiz. Saatin diyeceğiz. Arkasını dönüp koşturursa ki bu çimene geleceğiz. Yoksa o bize ebelerse o kazanır.
Hadi bakalım kim ebe?
Ali Kağan yine.
Ben evet saatin kaç?
Kaplumbağa ya. Kaplumbağa kaplumbağacık saatin kaçtır?
Ödük 2070.
Ali Kağan düzgün bir sayı söyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8. Hayır olmadı.
Ya!
Ama ebeleyemedim bak. Çok erken koşuyorsun.
Evet.
Bir de komşu komşu saat.
İki tilki saatin kaç? 1, 1,
<laughs> Tilki tilki saatin kaçtı.
1, 0,
Hadi.
Tilki tilki saatin kaçtı.
200, 500. Evet.
Alikan.
Ebeledim, ebeledim, ebeledim.
Evet, Ali Kağan ebelendi. Hadi Ali Kağan geç.
Bakın ne yapıyor? Dünyanın açtı.
Neden büyük adım at dedi? Ebeledim bana ne? Ebeledim bana ne? Ebeledim bana ne?
Siz sanki sıkıldınız mı? Ne oldu?
Ebeledim bana ne?
81.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi ama.
Ya!
Bastı bastı zaten kaçtı.
Tamam. Tamam.
Sizi takip edemiyorum çocuklar. Tamam, bu oyunu burada bitirelim bence. Ali Kağan. Ali Kağan. Ali Kağan nereye gittin?
Anne koy.
<laughs> Evet, hepinize hoşça kalın arkadaşlar.